Tsunami, okyanus veya büyük bir su kütlesinde meydana gelen, genellikle deniz tabanındaki ani ve büyük ölçekli yer değiştirmeler sonucu oluşan devasa dalga serileridir. Bu doğal afetler, kıyı bölgelerinde yıkıcı etkiler yaratabilir ve binlerce insanın hayatına mal olabilir. Tsunami kelimesi, Japonca liman dalgası anlamına gelir ve bu dalgaların limanlara ulaştığında gösterdiği yıkıcı gücü ifade eder. Bu olayın mekanizmasını anlamak, hem bilimsel merakımızı gidermek hem de potansiyel tehlikelere karşı hazırlıklı olmak açısından büyük önem taşır. Tsunami oluşumu, karmaşık jeolojik ve hidrodinamik süreçlerin birleşimidir. Bu süreçleri detaylı bir şekilde inceleyerek, bu doğa olayının nasıl meydana geldiğini ve neden bu kadar yıkıcı olduğunu daha iyi kavrayabiliriz. Tsunamilerin ana tetikleyicisi, deniz tabanında meydana gelen büyük ölçekli düşey yer değiştirmelerdir. Bu yer değiştirmeler, su sütununu aniden yukarı veya aşağı doğru hareket ettirerek yerçekimi etkisiyle dengeye gelmeye çalışan bir dalga serisi oluşturur. Oluşan bu dalgalar, okyanus boyunca binlerce kilometre yol kat edebilir. En yaygın tsunami tetikleyicisi, deniz tabanında meydana gelen büyük depremlerdir. Özellikle dalma batma zonlarında tektonik plakaların birbirine sürtünmesi ve aniden kayması sonucu oluşan depremler, deniz tabanında önemli deformasyonlara yol açar. Bu deformasyonlar, üzerindeki su kütlesini doğrudan etkiler. Deniz tabanındaki tektonik plakaların aniden yukarı veya aşağı doğru hareket etmesi, üzerindeki su sütununu da aynı yönde iter. Bu ani yer değiştirme, suyun denge konumundan sapmasına neden olur ve yerçekimi suyu tekrar dengeye getirmeye çalışır. Bu süreç, bir dizi dalga şeklinde enerjinin yayılmasına yol açar. Depremin büyüklüğü ve derinliği, oluşacak tsunami'nin potansiyel gücünü doğrudan etkiler. Yüzeye yakın ve büyük büyüklükteki depremler, deniz tabanında daha fazla deformasyona neden olarak daha büyük tsunamiler oluşturma potansiyeline sahiptir. Fay hattının türü de önemlidir. Düşey hareketli faylar, yatay hareketli faylara göre tsunami oluşturma olasılığı daha yüksektir. Depremler tsunamilerin en yaygın nedeni olsa da, başka jeolojik olaylar da bu dev dalgaları tetikleyebilir. Denizaltı heyelanları bu tetikleyicilerden biridir. Büyük miktarda sedimanın veya kaya kütlesinin deniz tabanında aniden kayması, su kütlesini yerinden oynatarak tsunami'ye neden olabilir. Volkanik patlamalar da tsunami oluşturabilir. Denizaltı volkanlarının patlaması veya kıyıya yakın volkanlardan kopan büyük kaya kütlelerinin denize düşmesi, suyun yer değiştirmesine ve dolayısıyla tsunami oluşumuna yol açabilir. Bu tür tsunamiler genellikle daha yerel etkilere sahiptir, ancak yine de yıkıcı olabilir.
Nadir durumlarda büyük bir meteorun okyanusa düşmesi de tsunami'ye neden olabilir. Bu tür olaylar gezegenimizin tarihinde büyük tsunamilere yol açmış olabilir. Ancak günümüzde gözlemlenen tsunamilerin büyük çoğunluğu tektonik hareketlerle ilişkilidir. Tsunami, okyanusun derinliklerinde oluştuğunda genellikle fark edilmez derecede düşük bir yüksekliğe sahiptir. Ancak dalga boyu çok uzundur, bazen yüzlerce kilometreyi bulabilir. Bu derin sularda tsunami dalgaları çok yüksek hızlara ulaşabilir. Bir jet uçağının hızıyla karşılaştırılabilecek seviyelerde saatte sekiz yüz kilometreye kadar hızla ilerleyebilirler. Dalganın hızı suyun derinliğiyle doğru orantılıdır. Derin okyanusta hızla ilerleyen bu dalgalar enerjilerini çok az kaybederek binlerce kilometre yol kat edebilirler. Bu durum, tsunamilerin okyanusun bir ucundan diğer ucuna ulaşabilmesini ve uzak kıyılarda bile yıkıcı etkiler yaratabilmesini açıklar. Okyanus boyunca ilerlerken tsunami dalgaları enerjilerini korur. Bu, dalganın enerjisinin geniş bir alana yayılması yerine su sütunu boyunca taşınması anlamına gelir. Bu nedenle derin okyanusta zararsız görünen bir dalga, kıyıya yaklaştığında devasa bir güce dönüşebilir. Tsunami dalgaları derin okyanustan sığ kıyı sularına yaklaştıkça önemli değişiklikler geçirir. Bu olaya sığlaşma etkisi veya shoaling effect denir. Suyun derinliği azaldıkça dalganın hızı da önemli ölçüde düşer. Ancak dalganın enerjisi korunmaya devam eder. Hızdaki bu azalma dalga boyunun kısalmasına neden olur. Dalga boyu kısalırken dalganın enerjisi daha dar bir alana sıkışır ve bu da dalga yüksekliğinin dramatik bir şekilde artmasına yol açar. Derin okyanusta birkaç santimetre yüksekliğinde olan bir dalga, kıyıya ulaştığında onlarca metre yüksekliğe ulaşabilir. Kıyıya yaklaşan tsunami, genellikle dev bir su duvarı şeklinde değil, daha çok hızla yükselen bir gelgit gibi görünür. Deniz seviyesi aniden ve hızla yükselir, kıyı şeridini ve iç bölgeleri sular altında bırakır. Bu ani yükseliş, run-up olarak adlandırılır ve tsunami'nin karada ulaştığı maksimum yüksekliği ifade eder. Tsunami dalgaları, rüzgarın oluşturduğu normal okyanus dalgalarından temel farklılıklara sahiptir. Normal dalgaların periyodu saniyelerle ölçülürken, tsunamilerin periyodu dakikalar, hatta saatler sürebilir. Bu uzun periyot, tsunami'nin tek bir dalga yerine bir dizi dalga halinde gelmesine neden olur. Bir tsunami olayı sırasında genellikle birden fazla dalga kıyıya ulaşır. İlk dalga her zaman en büyüğü olmayabilir. Bazen ikinci veya üçüncü dalga çok daha yıkıcı olabilir. Bu nedenle ilk dalga geçtikten sonra bile tehlike devam eder ve kıyıdan uzak durmak hayati önem taşır.
Tsunami'nin bir diğer karakteristik özelliği, kıyıya ulaşmadan önce denizin aniden ve anormal bir şekilde çekilmesidir. Bu, denizin çekilmesi veya drawback olayı, yaklaşan bir tsunami'nin önemli bir uyarı işaretidir. Deniz tabanının açığa çıkması birçok insanı merakla kıyıya çekebilir, ancak bu durum büyük bir tehlikeye işaret eder. Tsunamilerin yıkıcı gücü, taşıdıkları muazzam enerji ve su kütlesinden kaynaklanır. Kıyı bölgelerine ulaştıklarında binaları, altyapıyı, bitki örtüsünü ve insan yaşamını yok edebilirler. Sular altında kalan bölgelerde can kayıpları, yaralanmalar ve büyük maddi hasarlar meydana gelir. Tsunamiler sadece doğrudan fiziksel yıkımla kalmaz, aynı zamanda uzun vadeli çevresel ve sosyal etkilere de yol açar. Tuzlu suyun tarım arazilerine nüfuz etmesi, içme suyu kaynaklarının kirlenmesi ve ekosistemlerin bozulması gibi çevresel sorunlar ortaya çıkabilir. Toplumlar üzerinde travmatik etkiler bırakarak uzun süreli iyileşme süreçleri gerektirebilirler. Tsunamilerin yıkıcı etkilerini azaltmak için erken uyarı sistemleri büyük önem taşır. Bu sistemler deprem verilerini, deniz tabanı basınç sensörlerini ve şamandıraları kullanarak tsunami oluşumunu tespit eder ve potansiyel olarak etkilenecek bölgelere uyarılar gönderir. Sismik sensörler deniz tabanındaki depremleri hızla tespit eder ve büyüklüklerini belirler. Eğer deprem tsunami oluşturma potansiyeline sahipse, deniz tabanına yerleştirilmiş basınç sensörleri ve yüzeydeki şamandıralar, su sütunundaki basınç değişikliklerini ölçerek tsunami dalgalarının varlığını doğrular. Bu veriler, uluslararası işbirliği içinde çalışan tsunami uyarı merkezlerine iletilir. Merkezler, dalgaların tahmini varış zamanlarını ve potansiyel etkilerini hesaplayarak kıyı bölgelerindeki yetkililere ve halka zamanında uyarılar gönderir. Bu uyarılar, insanların güvenli bölgelere tahliye edilmesi için kritik zaman kazandırır. Tsunami, doğanın en güçlü ve yıkıcı olaylarından biridir. Deniz tabanındaki tektonik hareketler, denizaltı heyelanları veya volkanik patlamalar gibi ani ve büyük ölçekli yer değiştirmelerle tetiklenir. Derin okyanusta hızla ilerleyen bu dalgalar, sığ kıyı sularına yaklaştıkça devasa boyutlara ulaşarak yıkıcı bir güçle karaya vurur. Bu karmaşık doğal olayın mekanizmasını anlamak, bilimsel araştırmaların ve teknolojik gelişmelerin önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. Erken uyarı sistemleri ve toplumun bilinçlendirilmesi, tsunamilerin neden olduğu can ve mal kayıplarını en aza indirmek için hayati öneme sahiptir. Bilgi ve hazırlık, bu tür doğal afetlere karşı en güçlü savunmamızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bilgiyle kalın.